Evet arkadaşlar, şimdi Kerem Çınar özel serverımızı oluşturdu. Girdik ona.
Zaten Robux önemli değil. Önemli olan arkadaşlar.
Evet.
Sağ ol.
Oğlum bana bu para vermiyor ya. Çok kötü bir şey bu.
Yani bug var. Sen de onun da yani onu ben bir yapacağım.
500 liraya dropper.
Çıkıyor.
Ah, 150 lira birikti kanka bende bir anda.
İşte 950 Robux'um olsaydı 100 milyon liraya çekecektim. Oyunu tekrar girecektim.
Tamam kanka. Nedenini de sana söyleyeyim kanka. Emekle daha hızlı, emek de yani daha şey oluyor. Çünkü biz öncekini kendi emeğimizle yapmıştık kanka. Bu 100 milyonun kat kat daha fazlasına girmiştik. 100
Aa, doğru aslında lan.
Kanka 100 trilyon falan alıyorduk, hatırlıyor musun?
Evet, trilyon lira oluyordu. Aa, Ali gitmiş.
Evet beyler. Evet arkadaşlar. Ben geldim. Küçük bir aksilik yaşandı da.
Evet, çok küçücük bir yer.
O kanka benim tam para yatıyor ya, yemin ediyorum.
Kanka uçak alırsak küçük bir tane.
Kanka uçak alabiliyorsunuz mu?
Alır
Alıyoruz alıyoruz hatta ama o telefonun süresi çok zor.
da.
Aman kontrol ederim, boş verin ya.
Kanka bu arada şöyle bir şey var. Ne denir? Bu videoda eğer uçak alırsak kanka şey yapalım. Ben kim alırsa zaten bir tane, iki kişi bir tane yerlik var. Kendi adasına götürsün. Orada en son beraber çıkış yapalım videoya.
Aynen.
Okey?
Buy wall dropper mı? Bu ne be?
25 Robux'a 50.000 TL alsam.
Kanka bence kaç Robux'a?
Bu sefer bize haksızlık oluyor.
25 Robux.
Kanka 25 Robux'ta 50 bin lira.
Bu sefer de bize haksızlık oluyor. Biz 13 Robux'umuzu.
Yuh.
Alayım mı?
Aa, ama kanka bize haksızlık oluyor.
Aynen ya, bize haksızlık.
Doğru, almayayım tamam.
Bak alırsın, bir şey yaparsan Faruk kontrol et.
Kanka istesem şey kadar alırım bak. Neye kadar alırım? 100 milyon da alırım da almam.
Yani çok gereksiz çünkü bir kere oynanan oyunlarda yani bir Robux'unu boş yere harcıyorsun. Ama Adopt Me falan kanka kalıcı biraz, kalıcı bir oyun.
Oyundan çıkınca kalıyor.
E yenilenmiyor ki işte.
Bir tane aldım siz.
Siz kaç tane çalışan aldınız?
Kanka ben 2 tane çalışan aldım. Faruk sen? 3.
Ben de 3.
Ben de şimdi 3 oldu. Kerem Çınar. Kerem Çınar.
Efendim kanka.
Kanka eğer kulaklık takabilme şansın varsa tak, çünkü sesin çok derinden geliyor değil mi? Faruk?
Aynen. Aynen aynen.
Şimdi nasıl kanka?
Çok güzel.
Heh. Tamam şimdi daha iyi.
Ha tamam. Kulaklıkla alakası yok kanka. Şey yüzünden. Ses gelen yere klavyem var. Benim klavyemi üstüne koymuşum oranın. O yüzden ses sıkıntılı geliyormuş.
He.
Uçak almaya bu arada daha çok var.
Aynen.
Vallahi sesin çok var.
Ya biz uçak alıyorduk.
Bence bunun ikinci bölümü bugün gelir. Ne diyorsunuz? Bugün ikinci bölüm gelir mi?
Gelir gelir. Gelir.
Aynen.
Hele ben sahura kadar uyumayacağım için.
Bir bölümde belki uçak almak.
Sahura kadar uyumayacağım.
Ben de uyumayacağım.
Sen uyuyacak mısın sen?
Beraber oynarız. Ne diyorsunuz beyler?
Kanka ben de sonra kadar uyumayacağım.
Sen sahura kadar uyuyacak mısın?
Ben mi?
Hı?
Hı hı.
Oh no! <laughs>
Ben uyumayacağım valla.
Ben de uyumayacağım.
3 gün boyunca sabahın 5'ine kadar uyumayacağım.
Ben de.
Ben de. Beraber oynarız. Hem de çok güzel oynarız ya.
Vallahi yeni bölümler çekeriz hatta bu.
Aynen, hatta bir sürü yeni bölüm bir gün içinde. Bakın sizin için bunları yapıyoruz. Buna güzel bir like patlaması gelsin.
Bu bölüm kanka bir gün içinde 10 bölüm geliyormuş.
Oha, çok güzel olmaz mı?
Kanka 1000 like ben şey dedim. 1000 like gelirse 5 kişiye 1000 Robux dağıtacağım. 5 kişiye 1000 Robux. Eğer
Bana da açar mısın?
atarım da yani şu şekilde, eğer benim kanalım 1000 tane takipçiye ulaşınca, yani bir gün ulaşınca şey
Kanka vallahi ben 1000 takipçiye ulaştığım zaman facecam yapacağım.
benim var zaten kanka.
Biliyorum senin facecam'in var da ya kanka sürpriz olsun o da yani bir 1000 abone, 100 aboneye ya da 1000 aboneye ulaşalım, ondan sonra ben şey yapacağım.
Ama Enes Batur için 100 abone bebek oyuncağı bizim için çok zor ya.
Ben de öyle bir şey yok. Ben Enes Batur şöyle saniyede takipçi kazanıyor adam.
Aynen lan. Kanka senin sesin hakikaten çok derinden Faruk, Kerem Çınar sesi sende de ikide bir derinden gelmiyor mu?
Ya yok aslında bence şimdi iyi geliyor.
Kanka ben kulaklık takıyorum.
Aynen şimdi. Ha şimdi iyi geliyor da. Bak biraz önce şöyle geliyor. O 2000.
Bazen oluyor Kerem Çınar'da yani.
Aynen bazen oluyor.
Kanka şu an nasıl?
Kerem Çınar yeni mikrofon aldın mı kendine?
Çok güzel.
Yok kanka alacağız.
Bu arada arkadaşlar Kerem Çınar'ın da kanalı var.
Kanka şu an nasıl?
Oraya da abone olun. Linkini açıklama kısmına bırakacağım.
Açacağım. Ben de açmayı düşünüyorum.
Aç vallahi.
Kanka sesim duyuluyor mu?
Duyuluyor, çok güzel duyuluyor.
Tamam iyi o zaman. Kulaklık taktım da.
Oğlum 2500 ya, benim 1000 liraya daha ihtiyacım var. Bir şey söyleyeceğim. Benim 3 player'ım var. Bir de airport'umun floor'una kadar yaptım.
Ben dördüncü preyimi.
15 bin, ay dur, 15 bin lira çok fazla ya.
Ben 15 bin diye aldım ki kanka, ben 15 bin diye aldım.
Aynen ya.
Alamadım.
Oğlum sen yatırdın mı?
Yok yok, vallahi <laughs> yatırmadım.
Yatırsaydı zaten şu an 28 bin lirası falan olur.
Evet. Öyle oldu.
Hoşuna git.
By Roof.
Bu arada şey ne denir kanka? Benim kanalımı da öner de şey, çekiliş var benim kanalımda.
Evet arkadaşlar, Kerem Çınar'ın kanalında bir çekiliş var.
Öbür ay açık.
Kerem Çınar'ın kanalında çekiliş var.
5 kişi.
5 kişiye kaç Robux veriyorsun kanka?
Kanka 5 kişiye 100 Robux veriyorum.
Tamam ama bize de bir ver yani.
Tamam size de. Siz de katılın, siz de kazanırsanız verin.
Geldim.
Herkese adil.
Aynen ben. Helal be.
Bu arada hiç Robux'um yok. Ben artık çekemiyorum Robux.
Kanka ben de zaten bayağı çekiyorum. O da zaten annemin parasıyla çekmiyorum. Kendi paramla çekiyorum kumbaramdaki.
Ben bayram paramla kendime çekeceğim.
Ben
Oğlum benim de bayağı param var da ben Robux'a yatırmıyorum.
kanka bak biz şimdi ne yapacağız? Sana söyleyeyim, bayram geliyor ya.
Hı.
Bayramda ben köye gideceğim.
Hı.
Köyde ne denir? Şey yapacağım. Gideceğim anneannemin dedelerim falan elinden öpeceğim. Paraları alacağım. Sonrasında gideceğim o parayla da Robux çekeceğim.
Ben
Kaç? Kaç Robux çekeceksin kanka?
kanka Robux'suz hiçbir şey olmuyor. Her şey Robux kanka ya.
Aynen.
Evet kanka her şey Robux ya.
Yoksa illa uğraş gerekiyor kanka.
Aynen.
Evet.
Hep birazcık da zor oluyor.
Bakın arkadaşlar 3 kişi var.
Ya bakıyoruz adamlara kanka, Beatrix diye bir tane adam var. Belki biliyorsundur Ali.
Evet, ben biliyorum tabii ki.
Hı.
Kanka adam ne yapıyor? 5-6 milyon Robux'u var. Bir oyuna giriyor. Tring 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 parayı çekiyor. 10 dakika içinde oyunu bitiriyor kanka.
Oğlum bence çok saçma.
Hayır kanka, her videoda 2200 Robux çekiyor.
2200 ne kanka, daha fazla çektiği de oldu.
Evet, çektiği de var da her videoda 2200, 1700 falan, 800.
En az her videoda en az böyle 5000 2000 falan Robux yatırıyor.
Aynen. 5000 yatırıyor. O birebir 10.000 yatırdığı da var. 80.000 yatırdığı da var.
Oğlum 6 milyon Robux'tan bahsediyoruz.
Evet.
Onlar az gelir 6 milyona.
Doğru aslında. Mantık olarak bir.
Kanka bizim bir 6 milyon Robux'umuz olsa var ya.
Oy ne güzel olur ha.
Vallahi.
Adopt Me'deki bütün petleri, bütün egg'leri alırım. Oradaki bütün her şeyi. Hepsini fly ride yaparım.
Eğer büyüyünce böyle güzel bir işim olursa ek iş olarak böyle ben YouTuber'lık da yapacağım.
Aynen ya, ben de istiyorum.
Ya kanka böyle Kazanırsın. Sonrasında YouTube'a girersin. YouTube'dan o parayla böyle Robux çeker. Azıcık başka oyunlar da oynarsın. Sonra YouTube'dan da para kazanırsın. Güzel bir iş yani gibi gelir.
Hı hı.
Değil mi?
Allah doğru söylüyorsun. Bu arada bir şey söyleyeceğim.
Söyle kanka.
Bugün bir de Adopt Me videosu çekelim.
Olur. Tabii ki. Kanka bana Legendary Pet çıktı.
Bugün Adopt Me videosu da gelecek arkadaşlar.
Buna pet çıktı ya.
Hatta bunun ikinci serisi de gelecek. Bugün 3 video birden gelecek. Bunun ikinci serisi Kerem Çınar'la Faruk'la. Ve bugün bir de Adopt Me gelecek.
Arkadaşlar bu arada cumartesi ve pazar günleri günde 4 veya 3 video atacağız. Her ikimizin kanalına da.
Aynen. Bugün günlerden ne? Cuma. Biz bugün 3 tane video atacağız. Yarın 4 tane atacağız. Hadi pazarda 5 atalım.
Hadi pazarda 5 atalım be. Kanka biz biliyor musun? Biz ödevlerimizi bitirdik.
Sizden bir.
Kanka biz ödevlerimizi bitirdik.
Ben de... Bana mı diyorsun?
Evet.
Sana diyorum Ali. Evet Ali sana diyorum.
Oho kanka ben onu sabahtan bitirdim.
Sabahtan mı bitirdin?
Ben sabahın saat 8 ben sabahın saat 8'inde kalktım.
E bize?
Türkçe yaptım, matematik yaptım, feni yaptım, sosyal yaptım.
Biz bütün dersler biter bitmez ödevlerimizi yaptık.
Evet.
Oğlum valla ben sizden de önce yapmışım.
Kanka onlar nasıl yapıyor? Daha yayınlamıyorlar ki o saatte.
Oğlum mantık var mantık. İleri sayfalardan yapıyorlar işte. Ben de 91 yaptım, 92 yaptım, 94 yaptım, 95 yaptım. Bitti.
Allah.
Ya ben daha ön tarafı bitiremedim.
2500'e floor aldım. Oo, bayağı pahalıymış burası ya. Buy scan. Ha, oo, bakın çok güzelmiş. Oğlum ben ön taraftaki sadece 7500 liralık şey hariç bütün dropperları bitiriyorum.
Ben ön taraftaki
Ben hepsini aldım. Sadece Buy Wall Dropper almam gerek. O da 7500.
kanka ben ön taraftaki hepsini bitirdim. Bir şey kalmadı ön tarafta bende.
Kanka ön tarafta parking alanlar falan var.
Ben aldım ki.
Oo helal.
Şu kolumdaki çıksa var ya ne
Ama ya.
Oğlum ben second şeyi de atamam.
mutlu olacağım la.
Ben de ön tarafı full'den bitirdim. Ben şimdi arka tarafı yapıyorum.
Arka tarafı yaptım mı?
Bir hafta sonra alçım çıkacak. Onun için 50 like atın.
Evet.
Arkadaşlar Faruk'un kolu kırıldı. Geçmiş olsun ona. Onun alçısı bundan.
Chat geçmiş olsun. Chat'e geçmiş olsun. Spam spam.
Aynen arkadaşlar, onun için Faruk'un hatırına bir like patlaması gelsin be. Faruk'un kolu kırıldı bakın.
Patlatın like. Like tuşunu kırın.
Aynen arkadaşlar, bu like tuşunu kırın.
Parça kalmasın orada, parça kalmasın.
<laughs> Aynen.
Parça kalmasın. Hepsini kırın. Toz haline getirin.
Simsiyah olsun o buton.
Aynen.
Dermişim. <laughs>
<laughs> Kanka düşünsene. Videona gidiyorsun, like tuşu yok. Nerede bu like tuşu?
<laughs> Like tuşu nerede ya? Diyorsun, seyircilerden biri oraya yazıyor ki işte like tuşu kırıldı.
Abi biz onu kırdık sen dedin ya falan diye böyle.
Güzel olmaz mı ama?
Allah'a.
Vallahi çok güzel olur.
Kanka ben şimdi arkada bir yer aldım. Diyor ki suyun üstüne bir yer çekmek istiyorsanız 50.000 TL verin diyor. Işık ben nasıl vereyim onu? Allah Allah. Param varsa vereyim. Aslında para çeksem mi kanka?
İyi hadi çek ya 25 Robux hadi.
Ha çekeyim hadi.
Çekme çekme çekme. Ya bizim Robux'umuz yok.
Garibanızmış.
Gariban.
Yani Yusuf'a bugün şey attım ki. Yusuf'a bugün Robux attım ben.
Eyvallah attın sen.
Ya bize de at.
Kanka atacağım zaten. Yarın Erdem ve şeye atacağım. Ali'ye atacağım. Onlar grubuma yeni katıldığı için atamadım.
Ben sana atarım zaten.
Kanka sana da atayım. Yarın sana da atayım. Sana da 5 atayım. 5 Robux.
Oğlum o zaman nasıl yetecek? Erdem'e yok. Erdem'e yarın atacaksın. 15 Robux'un yok mu grupta?
Kanka Erdem'e atmam sorun yok yani.
Tamam.
Zaten şey Yusuf'a attım.
Aynen Yusuf'a attın ya.
500 mü atacaksın hepimize?
Yok hepinize şey atacağım 5.
The Logger'ı aldım ben. The Logger diye bir şey var. Onu aldım ben.
Böyle kadın mı?
Ne oldu la birader?
Kadın böyle duruyor mu böyle masada? Boş boş.
Kanka ben arka tarafa geçtim, keşke geçmeyeyim.
Aynen çok pahalı değil mi? Ha kadın böyle boş boş duruyor masanın önünde.
<laughs> Ben de onu aldım da keşke almasaydım diyorum.
Uçak alabilsek keşke ya hemen. Şuradan. Değil mi?
Alırım ben, sıkıntı yok bak. Ben istesem alırım da bak Robux yatırıp trink diye alırım da almıyorum.
Oğlum o zaman da ya Robux yatırdığında da bir oyunun bir amacı bir eğlencesi kalmıyor.
180 Robux'a jetpack var lan. Var.
Ne?
180 Robux'a jetpack var.
180 Robux'a jetpack.
100.
Kanka alıp da benim alanıma gelsene.
Kanka glider var.
Ben nasıl geleceğim? Ben nasıl geleceğim ama?
Kanka glider var.
Faruk'un odasına geç.
Glider alayım mı?
Yok.
Kanka Kerem Çınar.
Hı.
Bak o işte Faruk'un dediği o jetpack'i al. Faruk'u da al benim adama gel. O sıra sizin de paranız bayağı birikir.
Kazıklandım.
Niye?
Jetpack aldım, bir şey o değişmedi.
Kanka o zaman internetinde bir problem olabilme ihtimali.
Reset atacağım.
Inventory'ne bak. Şey.
Faruk'un jetine bas. Zaten orada 3 nokta varmış. Inventory'ne bas, oradan jetpack'i bul.
Aha burada tamam aldım.
Faruk'un yanına gel. Faruk'u al, benim yanıma gel.
Alamam ki kanka.
Niye?
Alınmaz ki bunda.
O Faruk da bir yere biner.
Kanka senin ışığım ama biz 8 saatte falan gelirim. Çok yavaş uçuyorum.
Toplamda 3 günde 12 video atacağız. Yuh.
Kanka senin yere geliyorum da bir saatte falan anca geliyorum. Öyle söyleyeyim sana.
Tamam.
Ben niye bunu aldım? Kazıklandım ki. Çok yavaş gidiyor bu.
Oğlum ikinci kat var ya, ikinci kat 20 bin lira.
Ama neyse iyi gene de. Ne?
İkinci kat 20 bin lira, stairs 10 bin lira.
Oha ya. Ya 100 milyon liraya hemen tık diye uçak alıyorduk.
İkinci kat. Vallahi.
Hı hı.
Kanka öbür hesaba girip girelim mi?
Ha bir de.
Neler var neler var hesaplarda. Değil mi?
Kanka o hesaba girsek neler var sana söyleyeyim mi?
Hı.
Jetpacklerden uçaklar. Hatta ben de kanka.
Uzay roketi var Kerem Çınar, uzay roketi.
Evet kanka ben de 500 trilyona uzay roketi aldım kanka ben.
Çüş.
Uzaya gittik.
Aynen gittik. Abi bunlar düştü, ben Kerem Çınar'la oturuyorum orada.
Evet, biz yukarı çıktık.
500 trilyon ne?
Evet.
Evet.
5 trilyona da bir çok güzel bir jet uçağı var.
Evet.
Yuh.
Biz yani düşündüğün gibi noob değildik ya. Orada 100 trilyonlar falan biriktiriyorduk ya.
Yani evet. Kanka hatta ben o oyuna girsem şimdi buraya girsem kaç trilyonlar. Dur hatta telefondan gireyim mi?
Aynen ya.
Göstereyim sana.
Oğlum peki o uçaklar çok hızlı gidiyor mu?
Aynen şu video bitsin. Bayağı gidiyor.
Aman kanka biliyor musun bizim Faruk'la aramız upuzundu yani. Bayağı uzundu. Ben bir tane jetpack gibi bir şey vardı. En son
Aynen aynen.
uzay gemisini var.
10 saniyede tam
Bak ne yapıyordum sana söyleyeyim mi? 3, 2, 1 diye sayıyordum. 5 saniye içinde Faruk'un adasındaydım.
Yuh. O kadar hızlı.
Rüzgar. Bir de yani
hatta video bitsin, şu videoyu sana bir gösterelim mi?
video bitsin sana gösterelim.
Bu arada benim altta o hesabım var bak. Trilyonluk.
O zaman bunun ikinci bölümünde bir şey söyleyeceğim.
Ama milyon liralık alabilirim.
Bunun ikinci bölümün...
Milyonlarda falan.
Ya Faruk bir dur. Bir şey söyleyeceğim. Bence bunun ikinci bölümünde arkadaşlara da sürpriz olsun. Ne diyorsunuz?
Nasıl yani?
O Kerem Çınar'ın dediği jetpack var ya.
Hı.
O Kerem Çınar'ın dediği jetpack bundan bir sonraki, yani bu Airport Tycoon'un ikinci bölümünde onlara sürpriz olsun.
Hı. Bence de mantıklı.
Ya oğlum benim 20 bin lira biriktirmeme çok az kaldı.
Ben 20 bin lirayı biriktiririm. Biriktirmedim de biriktiririm.
Oğlum benim 16 bin, 17 bin liram var neredeyse. Al hadi.
Bak arkama döner dönmez 9 bin lira birikti.
Ben üst katı yaptım ki kanka.
Otu yaptı.
Kanka sen 50 milyon lira çektin değil mi?
Hayır, 50 milyon lirayla ben neler yaparım sen bir. <laughs>
Oğlum bence sen 50 milyon lira çektin ha, %100 bak.
Yok, çekmedim.
Çektin.
Kanka, bence çok daha mantıksız bir şey olmuş. Birisi 50 milyon lira almak isterse 1000 Robux harcıyor ama 100 milyon almak isterse 950 Robux harcıyor.
Allah. Kanka bir de şöyle bir şey daha var. 25 Robux'a şey ne denir? 25 Robux'a 50 bin şey alıyorsun. Ama 100 Robux'a da şey ne denir? 25 Robux'a 50 bin Robux alıyorsun. Ama 50 Robux'a 250 bin Robux alıyorsun.
Aynen, çok mantıksız.
Mantıksızlıklar adası.
Survivor'da falan.
<laughs> Ana.
<laughs> Ama bende şeyler var. Uçuşlar diyor ki Blue Way uçuşumuz Bloxdogs'tan AT1'de 10.30'da kalkıyormuş.
İyi binelim o zaman.
Uçak yok ki nasıl bineceğiz abi falan.
Üst katı alıyorum.
Ben üst kat aldım.
Ben üst kata aldım.
Ben de aldım.
Oğlum bir wall 30 bin lira.
Evet.
Çüş, çok pahalı.
Bak kanka orada yeşil şeyler var ya, dropper.
Hı.
Onlar bayağı para veriyor. Onlardan al.
Onlar cidden mi?
Ya bence 20 bin liralık stair gözükmüyor.
Kanka o gözükmemesinin nedeni sağ tarafta kanka bir yer var. Sağ tarafta böyle 5000 liraya The Launch diye bir yeri açıyorsun.
Evet.
Oranın içini bitirdikten sonra yani her yerini bitirdikten sonra açılıyor. Aa, uçağım var kanka benim.
Aynen.
Maket uçak.
Maket uçağı.
Bir şeyden lunch'tan aldım. Ha sushi yiyorum.
Aynen onu biliyorum.
Kanka benim kadar sushi var.
Evet, şimdi normal bir müşteriymiş gibi geleceğim şuraya ama ilk önce şuradaki lazerleri kapatmam gerekiyor.
Benim de maket uçağı.
Şöyle yavaş yürüyerek gelelim takım elbiseyle.
Birinden böyle bir şey sesi geliyor. Matkap.
Merhabalar, ben uçuş alacağım. Nereye uçuş alsam, nereye?
Yok kanka, maket uçağı nasıl aldın lan sen?
Loha Lover'da. Tamam.
Üstüne tıklıyorum, gazete geliyor.
Teşekkür. Teşekkür.
Yo. Gazetenin içinde bir şey var, ona tıklayınca geliyor.
Ben geçemem. Bir şey almayı unuttum şuradan. Heh. Güzel, 17.500 liram oldu kanka. Şu yeşil dropper dediğini alacağım.
Yok kanka.
Aldım.
Benden de şimdi 100 bin lira istiyor kanka. Dropper için.
100.000 lira.
Kolay birikiyor bak. 72 bin, 77 bin.
Bu çok yavaş gidiyor.
Senin uçağın mı var şu an?
Yok, dropper aldı da onu diyor. Kanka o yavaş gidiyor ama bayağı güzel para veriyor. Yani böyle 20 bin falan, yani 10 bin falan veriyor. Ve 10 dakikada 10 bin, yani bir dakikada 10 bin veriyor.
Vallahi doğru söylüyorsun ha. 10.000 lira birikti. O zaman ben 5 dakika bekleyin, bir 5.000 lira olsun bakalım. 10.000 lira birikti. 1000 lira çok hızlı birikiyor ya.
1000 lira kolay, 10 bin ne falan.
Ya ben oradaki dropperları bir alsam.
2000 lira oldu.
Kanka, kanka bize şey saniyede 1 milyon falan geliyordu. Yani saniyede 1 milyonun üstü geliyordu.
Arkamıza bakar bakmaz kanka şey geliyordu. 1 milyar geliyordu.
Kanka biz şey yapıyorduk bak. Bak şöyle geliyorduk kanka.
Hı.
Tıklayıp artık tıklayıp geri döndüğümüzde falan alıyordu.
Hı.
Benim anlamadığım tek şey şu. Bak trilyon milyardan şey Allah'ım milyar milyar trilyon konuşamadım. Allah konuşamadım. Milyar trilyondan daha geride.
Bir saat sonra.
Allah konuştum sonunda. Konuştum Allah'ım.
Duyamadık. <laughs>
Kaç yaptım daha yine 14.000 lira birikti ya.
Duramadınız mı? Kanka benim 100 bin liram vardı. Nereye harcadım yanlışlıkla?
Ne bileyim. Vallahi bilmiyorum.
Ne almış?
Bir 35.000 lira biriktirmem gerekiyor. Evet. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Eğer bu tarz serilerin daha fazla gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.